Ahirette binde bire girebilmenin yolu. Sakın dünya hayatı sizi aldatmasın. Kıyamet gününün akıllara durgunluk veren tasviri. İnsanlara ümit vermek, daima kolaylaştırıcı olmak ve onları cennetle müjdelemek esas olmakla birlikte gerçekleri de görmek ve hatırlatmak icap eder. Evet, Allah'ın rahmeti boldur. Kullarını her vesileyle affeder, günahlarını bağışlamak ister. Lakin inat eden, nefsani zevklerinden vazgeçmek istemeyen kimseler için de azabı şiddetlidir. Onlar için yapılabilecek bir şey kalmamıştır. Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de Fatır Suresi 5. ayeti kerimede bizleri şöyle ikaz eder. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühen nasu inne va'dallahi hakkun felâ tegurrannekumul hayâtud dünya ve lâ yegurrannekum billahil garûr. Ey insanlar! Şüphesiz Allah'ın vaadi gerçektir. Sakın dünya hayatı sizi aldatmasın. Sakın çok aldatıcı şeytan Allah hakkında sizi aldatmasın. İnsanlar bu dünyaya imtihan edilmek için gelirler. Nefislerine ve şeytana karşı daimi bir mücadelenin içinde olurlar. Bu mücadele ölünceye kadar devam eder. Maalesef insanların pek çoğu bu mücadelede mağlup olur. Cenneti kazanabilmek zannedildiği kadar kolay değildir. Aslında ebedi kazanca nail olmanın maddi ve bedeni bir zorluğu yoktur. Ancak insan iradesine hakim olarak kendini hayırlara ve salih amellere yönlendirme hususunda büyük bir zaaf gösterir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin şu hadis-i şerifini okuyunca işin ciddiyetini hissetmemek mümkün değil. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuşlardır. Ümmetimin hayatta bulunduğu bir zamanda Deccal çıkar ve 40 bu kadar zaman kalır. Hadisin ravisi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin 40 gün mü, 40 ay mı, yoksa 40 yıl mı buyurduğunu bilemediğini söylemektedir.
Bunun üzerine Allah Teala İsa bin Meryem'i yeryüzüne gönderir. O da Deccal'i bularak ortadan kaldırır. Sonra insanlar aralarında hiçbir düşmanlık bulunmadan 7 yıl yaşarlar. Sonra Allah Teala Şam taraflarından soğuk bir rüzgar gönderir ve bu rüzgar kalbinde zerre kadar hayır veya iman bulunan yeryüzündeki bütün insanların ruhunu kabzeder. Şayet biriniz dağın içine bile girse bu rüzgar onu mutlaka bulup canını alır. İşte o zaman yeryüzünde kötülüklere bir kuş hafifliğiyle dalan, yırtıcı hayvan atılganlığıyla şuursuzca saldıran kimseler kalır. Bunlar ne bir iyilik tanırlar ne de bir kötülüğü yadırgarlar. Şeytan bir insan kılığına girerek onlara görünür ve dediğimi yapmayacak mısınız diye sorar. Onlar da ne yapmamızı emredersin derler. Şeytan da onlara putlara tapmalarını emreder. Onlar her türlü ahlaksızlığı yapıp putlara taparken rızıkları bollaşır, hayat şartları iyileşir. Daha sonra sura üflenir. Onun sesini duyan herkes dehşet ve şaşkınlık içinde yıkılır kalır. Surun sesini ilk duyup can veren adam, devesinin havuzunu tamir eden bir kimsedir. Onunla birlikte yanındakiler de kendilerini yere atıp can verirler. Sonra Allah Teala çiğ gibi veya gölge gibi bir yağmur yağdırır. İnsanların çürüyüp gitmiş cesetleri bununla yeniden hayat bulur. Ardından sura bir kere daha üflenir. Herkes yerinden fırlayıp kendilerine verilecek emri beklemeye başlar. Daha sonra haydi Rabbinize gelin denir. Melekler de onları alıkoyun çünkü onlar hesaba çekilecektir denir. Daha sonra yine meleklere cehennemlikleri ayırın buyrulur. Onlar da kaçta kaçını ayıralım diye sorarlar. 1000 kişiden 999'unu denir. İşte o gün dehşeti sebebiyle çocukların ak saçlı ihtiyarlar haline geldiği bir gün olacaktır. O gün her şeyin ortaya çıktığı korkunç bir gündür. Bu hadis-i şerif Müslim'in fiten bahsinde geçmektedir. Cenab-ı Hak Müzzemmil suresi 17. ayeti kerimede şöyle buyuruyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Fekeyfe tettekûne in kefertum yevmen yec'alul vildâne şîbâ. Hal böyle iken inkar ederseniz çocukları ak saçlı ihtiyarlara çevirecek olan bir günden, kıyametten nasıl korunursunuz? Kötülüklere bir kuş hafifliğiyle dalındığı ve günahlara yırtıcı hayvan atılganlığıyla koşulduğu günümüzde binde bire girebilmek hakikaten zor bir meseledir. Dini konulara ciddiyetle yaklaşmayı ve gayret göstermeyi gerektirir. Bu sebeple çocukları ak saçlı ihtiyarlara çeviren dehşetli kıyamet günü için iyi hazırlanmak gerekir. En güzel şekilde hazırlık yapalım ki, cennetliklerle cehennemliklerin ayrıldığı o korkunç gün, bizler için bir pişmanlık günü olmasın. Kıyamet vaktini uzak görmeyelim. Zira o gün bize nefesimiz kadar yakındır. Nasreddin Hoca'ya kıyametin ne zaman kopacağını sorduklarında şu hikmetli cevabı vermiştir. Hanım vefat ettiğinde küçük kıyamet, ben vefat ettiğimde ise büyük kıyamet kopmuş olur. Yani herkesin ölümü kendi kıyameti demektir. Hocanın bu fıkrası herhalde şu hadis-i şeriften alınmış. Hazreti Ayşe radıyallahu anha şöyle anlatır. Çöl Araplarından kaba ve cahil bir takım adamlar vardı. Bunlar Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e gelirler ve kıyamet ne zaman kopacak diye sorarlardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de onların en küçüğüne bakarlar ve bu genç yaşarsa ona ihtiyarlık erişmeden sizin başınıza kıyametiniz kopar buyururlardı. Ravi Hişam İbni Urve der ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz kıyametiniz kopar sözüyle onların ölümlerini kastediyordu. Rabbim istifade edenlerden eylesin. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Hoşça kalınız.